Selam dostum, silgin var mı acaba? Dostum sadece bir soru sordum. Neden düşmanına bakıyormuş gibi bakıyorsun ki?
Ne yapacaksın bu silgiyi?
Götümü... Pardon da silgiyi ya silmekten başka ne yapabilirim?
Bir silginin otuz sekiz farklı görev vardır. Silmek bunlardan en sonuncusudur.
Öyle mi? Neymiş bu silginin kullanım amaçları?
Mesela düşman savuşturucu.
Ah! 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 Ne yapıyorsun ya?
Umarım başka hangi görevleri olduğunu anlamışsın.
<laughs> Bunu sen istedin.
Hayırdır, ne bakıyorsun? Ayı mı oynuyor?
Yok, ben bunun anasını sikeceğim.